Dur bir açtım ya, burayı, da. burayı da. Kardeşim. Emer <laughs> verdirttin ve <Adım> adama. <laughs> Anam. <Ayy. Oğlum. gülüyor> ne <No. gülüyor> Sen niye gaza geliyorsun <laughs> lan? <laughs> Pesene 25 defa izledim bunu. Bırak bir ben asıl. geldi. Tam dike dike ga Dur. gala şeyi gibiydi ama ya böyle hep oy beraber izince. izleyince. Ne video yapmışım ya. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ben sesini dinlemediğim halde Böyle tüylerim diken diken oldu ya. Çet sırf çeti izledim yani. Selamun aleyküm. Ay bir yalnız şey yazmış. Eee, daha bir hafta var ama ne yazmış. Oğlum bir git lan. Merhaba arkadaşlar nasılsınız? Of tüyler diken diken nasıl beğendiniz mi videoyu? Elim ayağım tutuyor Ne hedef mi? Ha şey. Hedef bir şey söyleyeceğim. ilk birkaç saniye Eee KTA'nın Chess olduğuna inanan kaç kişi oldu? ben bir yorum yapmayacağım ya ben bir yorum yapmıyorum susuyorum. Yorum yok. Kendiniz görürsünüz şeyden. Ne? Film ne? gibi ya. Ne? ne diyorsunuz oğlum siz? <laughs> ben de <ne> anlamıyorum. <laughs> ne bileyim abi var. Flower kızla mı Herkes konuşuyor yer ne yer yapıyor gibi. anlamadım ya. <laughs> yürü be yürü be. Yalnız Kordi'nin nefesi bayağı etkili olmuş videoda yani. Evet, Kordi'nin e evet, ya. nefesi Kordi'nin nefes nerede e ya? Etranı. Biri yakalamış onu. Arkadaki... nefes Kordi'nin nefesi ya. Haa. onu onu bir Kordi bir durum içerisindeyken çektim. <laughs> Mikrofonu açık kurup. <laughs> Aynen. videoya koydum. Valla arkadaşlar yani genel yorum yapacak olursam. Şimdi server'a gireriz zaten bakarız da. Yani şu videoyu Kazasız bir şekilde izlettik ya. Başka bir şey demiyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> gerçekten amına koyayım bir daha video yaparsam ya. <laughs> sikerim bir daha video yapanı. Sezonunda sikerim. Üçünü de sikerim. İkisini de sikerim. Demişti sarı videosu hazırlanırken. <laughs> Valla ya ben normalde bir bunu yapıp bir de sarıyı yapacaktım. Sikerlerden <laughs> <laughs> bir tanesini de. Oh, ay nefesim gitti ya. <gülüyor> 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 Of valla Netflix'ten. <laughs> <laughs> şu günü çok bekledik ya. ama şu günü çok bekledik. Arkadaşlar 10 evet. gündür yayın açmıyorum ya. <laughs> ama gerçekten emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Kendime teşekkürüm bu. Eyvallah abi, sağ ee, <laughs> ya valla bütün hikayeyi anlatayım mı videonun? Bütün ekibi Önce topladık. Ha, hayır, ha, o, iki, videonun içeriğin doldum. değil yapım aşamasına geçiyorum. Yani bu videonun senaryosu bize ait zaten, o Discord'da oturup e, konuşmuştuk. Ulan çekeceğiz videoyu ama bu NPC'lerin hareketleri, hani Saru'ya yapmıştım. Saru bir tane karakter, iki tane yanına NPC atıyorsun, birbirlerini dövüyorlar. Ama burada şimdi 13-15 dakikalık bir video var. E, ne oldu mu şimdi? Oğlum bekle, gireceğiz şimdi server'a. Server'ın değişikliklerine falan bakacağız. Neyse. Ulan bunları kime yaptıracağız? Başladık abi bütün 8works'ü, binme crew creation'ı özcüreği onu bunu bütün bu film yapanları bir topladım. Dedim ki arkadaşlar destek atın. NPC yerleştirme olaylarını falan ben bilmiyorum. Onlar oradan. Ben montajını yaptım. İşte sesler, mesler derken vallahi yalan yok 9 günüm aldı ya. Bak sesim gidiyor yani 9 gün. Şu götümü şuradan kaldırmadım. Ama değmiş. Değmiş. Güzel olmuş. Herkesin eline sağlık. Bu arada videonun o giriş kısmındaki ağır kısmı seslendiren Fox Velox'a ve annesine sevgilerimi iletiyorum. Çok güzel yapmışlar seslendirmeyi. Sonuna yazdım zaten kim ne yaptıysa. Dur bakayım YouTube'a atmış mı montajer? Söyledim ben ona ama. Atıyor mu abi? Yani, At Atıyor mu abi lan? Sen atmış. Tampın <laughs> çirkinliğine bakın bana. Kim yaptı bunu? <laughs> İnşallah Gikas <iki> yapmamıştır. <laughs> Abi dedim ya <laughs> şeyden alayım dedim al dedin yap dedin koy dedin. Yok ya hiç bunları düşünmedik arkadaşlar ya bu kadar net plan yapamıyorsunuz. Uyanılı 15 dakika yani. oldu zaten kapağı aç sonra yaparız ya bir şey. Evet sezon 2 şimdiden hayırlı olsun. Zaten açılış tarihi tarihi diye yırtınıyorduk aylardır videonun içinde yazıyor. Ee, cumartesi günü sunucumuz açılıyor sezon 2 olarak. Biraz beklettik kusura bakmayın. Anca kurtardı yani. E, biliyorsunuz ekip çok kalabalık değil bizim ve de detay kasmaya çalışıyoruz. Çok eski bir mod kullandığımız için onun altyapısını değiştirmek vesaire baya bir süre alıyor. Zaten yorulduğumuz için sezon 1'i kapatıp e, ikinciye geçmeyi planlıyorduk. O da uzadı. İlk aylarında sadece dinlendik tabii. Son 2 aydır falan çalışıyoruz adam akıllı. E, altyapıyı değiştirmeye başladık. Hayırlısı olsun oğlum. Güzel roller çıksın yani derdim o. Ama vibe'ı güzel anlatmışız değil mi? <laughs> vibe'ı 15 dakika yırdık lan orada. Aa bugün aşıldı. Cumartesi mi izleyeceğiz? Yok şimdi anlatacağım. Bir sakin olayım da. Bir elim ayağım boşaldı. <gülüyor> <gülüyor> Şu an kasıklarım falan ağrıyor. İki tek atıp geleceğim şimdi. 6 ay oldu. Of. Zikra ne zaman gelecek? Zikra bugün konuştuk, şafak 70 binmiş neymiş geliyor Zikra'da yani. Evet, şimdi falan varım. O kadar düştü ya? Düşmüş, az kalmış. Bu arada şeyi anlamadı millet, koridoru anlamadılar. Fark ettin mi birçoğu? Orayı evet, şimdi o heyecanla... Eee, o... Evet. Işte, evet. Ya aslında, yani. aslında, bak aslında video 3 aşamadan oluşuyor. 3 tane aşaması var o, orada. Eee, sizin için koridor neydi mesela? Bir yazın bakayım, koridor neydi? Ben anladım. Anılar. Tamam biri yazmış yap diye. Geçmiş tamam. İlk başta doğru anlaşılmamız. de anlamışlardır. Alpaslan'ı falan gördükleri zaman anlamışlardır. Bu o burada Alpaslan'ın sahnelerini yaparken akabi 75 defa abi geri döndürsek mi? Mezarından çıksa mı falan diye böyle bir yalvardı ama olmadı. Geçmişi iade etme. Yeni şirket ne? Onlar sürpriz işte. Onlar sezon 2'nin ee, önemli detayları Anlatıyor aslında. Anlatıyor bu arada abi zaten. Anlatıyor da, hani kim oynayacak, ne, ne, ne olacak, nelere etki yaratacak bilmiyoruz. Sadece ismini ve logosunu gördük. Peki o kadar kötü şey nasıl geçti orayı anlamadım. Siktir at orasını da işte. <laughs> oğlum niye ya oğlum? Orada anlarsınız? Diyor, <laughs> onun... Anlarsın oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bu kısa bir süre değil ki. Yani bu bir ay içerisinde olan biten bir şey değil bu anlatılanlar. Onlar zaten yavaş yavaş işte, izledikçe. İzledikçe görürsün. görürsünüz. Ufak ufak mesajlar var abi. Onlara böyle biraz dikkat ederlerse çıtır lan. Evet. Abi Fulya abla yoktu. Nerede yoktu lan? Ne, bir şeyde mi yoktu? Abi herkes vardı da arkadaşlar montaj kısmında tıkandığın yerler oluyor. Mesela bir sürü sahneyi koymadım. Ne bileyim e, bu geçmişe gittiğimiz yerlerde sunucuda yaşanmış birçok şeyin canlandırması vardı elimde. Ama uymuyor videonun konseptine o gerilimde. Düşünsene amına koyayım. Aka şeylerle bütün herkes düğün öncesi alay çekiyorlar. Ben buraya nasıl işleyeyim onu şimdi? Olmuyor yani. Eyvallah eyvallah. Mi, Mia CK değil oğlum. Bir goy, goy bokuru çıkarmayın. Niye atalım? <laughs> Şirket yöneticisi Utku abinin karakterine benziyor. O Utku abi oynar gibi geliyor. bakacağız şimdi. Ne olacak ne çek bakacağız. Şimdi bir sakinleyelim. Ee, videoyu izlettim. Başka bir şey izletecek miydik lan? <laughs> Bir daha izleyelim. Yok bir daha izlersek <laughs> boku çıkar onu sıkar. Ben bu videoyu yaparken 75 değil 350 defa falan izlediğim için midem bulanıyor şu an. Mükemmel olmuş abi aynı film gibi. Dur ben şu şey isteyeyim hepsi de açayım. Birileri böyle gaza gelip bitler mitler attı bir şeyler yaptı. Ay <laughs> valla altından kalktık Peri Hanım. Valla ben kendi görüşü şaşırdım. Ya arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Videonun içerisinde birileri var ya da yok. Bu kestirebileceğimiz, hesaplayabileceğimiz bir şey değil. Sunucuda 180 tane karakter var. 180 tane karakteri e, dur o da kırılmasın, bu da kırılmasın diye organize edemedim. Yani burada hiçbir niyet yoktur, art niyet yoktur. Kim denk geldiyse, e, kim hazırsa o şekilde koyduk geçtik. Yani mesela atıyorum, Ares'in o araba kullandığı sahne var ya, nefret ederek izledim ya. Ares niye var orada bana koyayım dedim ama <laughs> o olmuş işte yani videoyu yapan arkadaşlar o sahneyi çeken arkadaş aresi koymuş. E git bir daha silleyemedim yani adama. Misal veriyorum. <laughs> Sayına. Vay be. kalbin, ha, kalbin kırılmasın. Araba kullanamıyorsun zaten. Keşke orada kullanamadığını ya gösterir ben Şarampo <laughs> Şarampol çocuk. Ben liderliği Kordi'ye vereceğim abi bu sezon zaten. Eyvallah koçum. Sen vermeyeceksin ben alacağım hadi bakalım. Orada bir sürü şey ya. Kimse kırılmasın sonucu da ben Projenin başında söyledim, e, hiçbir oyuncuyu kullanmayalım dedim. Başta hepimizin planı oydu. Ama olmuyor, evet. o tadı da vermiyor. Mesela polisleri, NPC kullandığın zaman sinek oluyor abi yani, olmuyor. O yüzden böyle bir karma yaptık. Videoda kendini görmeyen varsa karakterini falan, e, alınmasın, darılmasın. Önemli değil abi. Sen yok muydun hiç? <laughs> yok. Biz yoktuk abi. Yok. Bok yoksun, varsın <laughs> bu arada bence. Bir yer hatırlıyorum, dur. Var var. Var var. Abi de var işte. Bekle var. de dur bekle. Nerede o sahne? Orada yok tabii. Var var. Sen <laughs> Ama bir yer... Onur var. Onur var. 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 Dur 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 dur. Hah. Bir sahne gerisinde araba üstünde. Al buradasın <laughs> işte oh. amına koyayım. Bak Evil var Yaşar var. Hepsi Vay var burada. Oha. <laughs> ya, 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 gördün mü? Çok teşekkür ederiz. Rica ederim kardeşim. Yarısını kaplıyoruz lan. Onları atlamam. Orası da green screen dedik dolduralım bir şeyle denk gelmiş. <gülüyor> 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 bu adam kim bu adam kim? Valla arkadaşlar özet geçecek olursam şu 10 gündür çok yorulduk ekipçe. Ee, sorumluluğumuzdan dolayı çok yorulduk çünkü bana sorarsanız boku çıktı bazı şeylerin hem böyle chatten bokunu çıkartanlar hem bizim bokunu çıkardığımız açılardan dolayı ben dedim ki abi sikerler yayın açmayacağım 6-7 gün gerekirse ee, kanalize olacağız işlerimizi halledelim dedik nitekim de öyle oldu şimdi tarihleri konuşacak olursak bugün tanıtım günü yani artık sezon 2 ben de özledim abi onu geç şimdi özleme kısmını bugün sezon 2'nin Tanıtımını yapacağız, e, tanıtımı yaptıktan sonra sunucu testi açılacak. E, asıl açılış günü zaten belli, videoda yazıyor. Ama test aşamasında RP'yi aktif edip e, yayın yasaklı bir şekilde ilerletmeyeceğiz. Hikaye bu. Yani açılış gününde bütün oyuncular hepimiz tertemiz şekilde ilk daha sunucuya girdiğimiz andan itibaren size yayınlayabileceğiz. Bunu böyle yaptık. O açıdan ben mutluyum. Çünkü böyle hani sunucu ilk giriş anının heyecanı, işte o ilk etkileşimler bunlar çok güzel şeyler. Bunu arkada dönsün de YouTube'a çeksinler de atsınlar demek istemedik. O yüzden hep beraber aynı gün başlayacağız. Fakat bunu yapabilmek için bir kere götünü sağlam yere dayaman lazım. Bir duvara döndürmen lazım. Ee, bir test gerekiyor yani. Çünkü bizim 3-5 kişi, 10 kişi test etmemizle 150-200 kişinin oynadığı bir sunucunun içerisinde yaşayacağımız problemler e, aynı şey olmuyor. Bu yüzden 2-3 gün bütün oyunculardan full destek rica ediyorum. o bittikten <laughs> o bittikten sonra da hep beraber başlayacağız rollere. Abi zayıflamışsın mümkün değil. Mümkün değil ben sadece çikolatayla beslendim son 10 gündür. NPC olacak mı? Ne NPC'si lan? Sunucuda NPC var tabi olmaz olur mu? Girelim mi server'a? Öz, özlemişim Biliyor ama chat'i okumayı özlemişim biz. Neyse dua Team Eldiren Diz ya? ya e, mükemmel olmuş elinize sağlık. Eyvallah dede. Texas 10 lira <laughs> olmuş kesin şirketin başında Ahmet Şahap var. dimi başkan? Bilmiyorum artık. Turgutan iyi yayınlar abi. E, babamın bir ay sonra coverı çıkacak desteklerinizi bekliyorum. Hayırlısı olsun açacağım. Abi Twitch'de yayın yapmaya başladım ancak izlenmem 2-3 oluyor ne yapmam lazım? Kanalıma bakar mısın? Arkadaşlar durun şimdi dur. Işim, dur. <laughs> Bekle bu kadar insan toplanmış. senin kanalını incelemeyelim bir dur. <laughs> 9 aydır telefon beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bak az önce de söyledim. Biz 7 aydır telefonla uğraşmıyoruz. Dedi. 7 aydır scriptlerle uğraşmıyoruz. Biz zaten 4 ay yattık. Söyledim bunu yani dinlendik. 4-5 ay es verdik. RP'den baymıştık. Şimdi özledik. Çalışıyoruz iki aydır işte. İyi yayınlar kral eyvallah. Hayvanlar gelmiş abi sana. Rot almamız yok mu? Sadece çikolata ağzını gırdım. Oğlum her şey ne? Ağzını kırdımının sizi mi? Selam abi Hollanda'dan saygılar eyvallah tamamdır